Uzun pas Bünyamin. Bünyamin kaleci tereddüt etti. Bünyamin'in aşırtma vuruşu ve top ağlarda. otuz sekizinci dakika. Penaltıyı kaçıran Bünyamin kalecinin ileriye çıktığını görünce onun üzerinden aşırıp takımını bir sıfır öne geçiriyor. İzliyoruz. İşte bu uzun pas. Bünyamin kalecinin de öne çıktığını gördü. Kerem Kök. Barış'ın uzun pası. Solda Abdullah var. Onu da Savaş kontrol etmeye çalışıyor. Abdullah geçti rakibini. Abdullah ceza alanı içerisinde. Abdullah. Abdullah. Bu arada bir ters vuruş ve kaleciden dönen topu tamamlıyor orada Kerem Dede. Skora eşitlik geliyor. Kerem ve Arda birlikte yükseldiler. Bünyamin bırakıyor, soldan bindirme yapan isim Serhat. Halil var karşısında. Top Serhat'ta kaldı. Son çizgi. Serhat ceza alanına ortası. Savaş kontrol etti. Hemen önünü kapattılar. Yusuf şimdi şut pozisyonu. Yusuf vuruyor, kaleci. Dönen top Serhat, orta, kafa vuruşu ve gol! iki bir öne geçiyor Diyarbekir Spor Arda.
Diyarbakır yoluna, ne Diyarbakır yoluna, koyduk düştük uğruna, ne koyduk düştük uğruna. Bu sevdalar boşuna. Diyarbakır yoluna.